Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Oğlak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, öncelikle üzerinizde ağır bir nazar var. Öncelikle onu söyleyeyim size. Her yere patladı çünkü. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Niye böyle içini, ruhunu bu kadar kararttın ya? Sanki hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi içini, ruhunu böyle karartmışsın. Sanki böyle çökmüşsün bir kenara. Ama burada bir denizaltı var. İnşallah denizaltı ferahlıktır ama bir denizaltı böyle alttan alttan iş yapan birisini de söyler bana. Ama denizi gördüğüm için inşallah ferahlayacaksınız. Ama biraz zamanı var gibi. Böyle bir yanardağ gibisiniz. Patladım patlayacağım diyorsunuz. Sabretmiş, sabretmişsiniz artık. Hani böyle sabredemiyorum. Anladın mı? Bir sürü üst üste gelen olaylar olmuş. Artık yani böyle hani insan der ya, canımdan bıktım. O şekle getirmiş resmen sizi böyle. Hani aşk hayatı, iş hayatı, maddiyat böyle birazcık karışmış gibi ama geçecek. Bunlar da geçecek inşallah. Böyle ayağa kalkıp oynayacağınız zamanlarda gelecek. Yalnız çok özlediğiniz ve çok merak ettiğiniz birisi de var. Artık bilemiyorum ama sizden bayağı bir uzakta duran bir insan. Yani bıraksalar belki size koşa koşa gelecek. Ama sanki böyle bir yere, hani bir bataklığa çakılmış gibi olur ya. Sanki böyle bir bataklıkta gibi duruyor. Yani böyle gelemiyor, oradan çıkamıyor. Acaba böyle yurt dışı mı, cezaevi mi, böyle bir şey mi var bilmiyorum ama yani gelemiyor gibi. Hani yani bıraksalar koşarak gelecek. Bir karar aşamasındasın. Öyle bir karar aşamasındasın ki yani sanki hayatını yeniden düzenleyeceksin. Her şeyi yeniden düzenleyeceksin. Artık iş hayatın mı, aşk hayatın mı? Yani bilmiyorum, her şeyden bakıp yoruldum, yalnız yaşayacağım mı? Bilemiyorum ama öyle bir düzenleyeceksin ki hayatını. Böyle çok sıkılmış, bunalmış olarak gördüm sizi bu sefer. Yani böyle artık bir düzenleme yapacaksın. Evet, rahat, ferah günlere geçeceksin ama birbirini tetikleyen, aynı zamanda birbirini destekleyen olaylarla da karşılaşacaksın. Yani tetikleyen derken bir borcun gelmiştir, arkasına bir daha, bir daha, bir daha gibi. Ve destekleyen de ummadığın yerlerden alacağın yardımlardır ya da fikirlerdir. Ya da kafanda düzenlediğin, hayata geçirmek için beklediğin bir şeyin zamanı gelmiştir. Bununla da ilgili olabilir. Yani burada dediğim gibi bir düzeltme yapacaksın. Yorulmuşsun. Çok yorgun gördüm seni. Öncelikle onu söyleyeyim. Yorulmuşsun.
Eşten yorulmuşsun, çocuklardan yorulmuşsun, işten yorulmuşsun, yorulmuşsun da yorulmuşsun. Belki rahatsızlığın var, belki bir hastalığın var, bilemiyorum. Belki bazı şeyler istediğin gibi yolunda gitmedi, maddi manevi hüsrana uğradın. Yani bu da bir yorgunluktur. Bir işe başlıyorsundur, sonu gelmiyordur, istediğin gibi olmuyordur, istediğin gibi maddi bir kazanca geçemiyorsundur, bunun gibi. Ya da bir ilişki. Anladınız mı? Yani her şeyi yakmışsındır, gemileri yakmışsındır, her şeye karşı gelmişsindir. Bir ilişki ya da bir evlilik yine olmamıştır. Hani böyle geçmişten gelen sanki bir konuyla ilgili biraz canın sıkkın. Artık geçmişte affettiğin birisi mi, bir olay mı, tekrarlanan bir dejavu gibi bir şey mi bilemiyorum. Ama buradaki can sıkkınlığını böyle gördüm. Kendini sürekli bugünlerde bir durduruyorsun. Bekle, gün sayıyorsun gibi. Anladın mı? Saat görüyorum çünkü. Gün sayıyorsun. Sanki böyle bir yerden bir yere gitmek için gün sayıyor gibisin. Yani böyle onun belki parasını biriktiriyor gibisin. Belki bir evle ilgili bir olay. Belki bilmiyorum uçakla ilgili bir olay. Bilmiyorum işle ilgili bir olay. Uçak biletiyle ilgili bir olay. Bilemiyorum ama bir şeyin böyle zamanını bekliyor gibisin. Biraz kendini böyle yersiz yurtsuz kalmış gibi hissediyorsun. Ben şimdi ne yapacağım? Vallahi şöyle söyleyeyim. Önün yolun açılıyor. Artık gerisi sende diyeceğim. Yani maddiyatla ilgili sıkıntıların bitecek. Öncelikle bunu söyleyeyim. Maddi olarak bunalımlı bir dönem geçiriyor olabilirsin. Bunlar geçici bir şey. Tekrardan toparlayacaksın. Tekrardan ayağa kalkacaksın. Bir sıkışıklık olmuş, evet. Kendini suçluyorsun. Yani ben kendim sebep oldum der gibisiniz. Yani böyle bilmiyorum. Evini mi sattın, arabanı mı sattın, paranı mı kaptırdın, paranı mı verdin? Bilemiyorum. Yani ben kendim sebep oldum der gibisin bazı şeylere. Yani burada bazı insanlara güvenmişsin, beslemişsin, büyütmüşsün. Belki de işte destek olmuşsun, kardeştir, arkadaştır, akrabadır. Ama bugünlerde sana en yakın olan şeyin cebin olduğunu fark edeceksin. Anladınız mı? Tek dostunuzun ne olduğunu ve bazı insanların da gerçek yüzüyle karşılaşacaksın. Ve uzak değil bunlar. Canım kanım dediğin insanların gerçek yüzleriyle karşılaşacaksın gibi gözüküyor. Evet sevgili dostlarım. Bir yol var. Yalnız bu yola dediğim gibi gün sayıyorsun.
Yani kendi vatanına, kendi yerine bilmiyorum, böyle bir dönüş gibi bir şey olabilir. Gün sayıyorsun çünkü bir gün sayma var. Bir kişinin de sanki böyle biraz sevgisinden emin değilsin. Acabalardasın. Anladınız mı? Böyle bazı acabalardasın. Onun için yüreğinde böyle bir ikiye bölünmüşlük var. Gerçekten bana ihtiyaç olduğu için mi yanında tutuyor, sevdiği için mi, aşık olduğu için mi? Böyle bir ikileme düşmüşsün. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Evet, büyük bir kısmet hanenizin üstüne yatmış kocaman bir balina. Maddi manevi işle ilgili, aşkla ilgili bir şans yakalayacaksın ve bu şansı çok çok iyi değerlendireceksin. 3 ayrı yerden, 3 ayrı noktadan da böyle para girişlerin olacak. Küçük küçük de olsa para girişlerin olacak. Bir de bir yurt dışı, yurt içi böyle büyük şehirle ilgili bir olayınız var gibi. Sanki bugünlerde bu seyahati gerçekleştirecek gibisiniz ya da altyapısını yapıyorsunuz, bilemiyorum. Herkesten uzak durmaya çalışacaksınız. Kenara gelmişsiniz, böyle aileden bile uzak durmaya çalışıyorsunuz. Sebebini bilmiyorum. Ellerini cebine koymuşsun, uzak duruyorsun. Bir karmaşayı toparlayacaksın. Sırasıyla üst üste gelmiş bazı karmaşaları toparlıyorsun ve kendi alanına geçiyorsun. Yani burada kenarda durduğuna göre ben kimsenin sorumluluğunu istemiyorum. Ben bana yeterim. Benden uzak durun. Sizden bir şey istemiyorum dediğim bir olay yaşanacak gibi. Evet, bir de bir kağıt, bir evrak, bir telefon konuşmasından sonra bir evrak işin hallolacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Güzel de haberlerin var. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.